Bak bak bak.
Oy oğlum bir yaktım bir... Bu, ne oluyor lan?
Oğlum beni öldürdü.
<laughs>
Long up long.
Bak cümbüş var şimdi. Neredeyim neler bir tek ben çıkmışım.
Attım flash'ınızı.
Lan nerede headshot yedim bu ne koy? Ya güzel kardeşim ben burada arkadan mermi yiyorum, önden mermi yiyorum.
Silahlarımızı çekip.
Biriniz çıkıp demiyor ki Ulaş'cım nasılsın, iyi misin, ihtiyacım var. <laughs>
Za.
<laughs>
<laughs>
Naaaa!
Ne, ol ne oldu lan bana? Bunlar kaç kişi ya? Nereden geldi bana bu?
Yavuz bugün bir kafan karışık gibi.
Yok iyi misin abi? Anlatabilirsin bize bir şey oldu.
<laughs> Toparlan bırakma kendini.
You know what is hard?
Jerking off standing upside down.
Allah!
Abi. Ah!
Bayağı iyi takım olduk.
Ah! S yiyorum <laughs> yeter.
Bak yine.
Buçuk senede okuyoruz. Hazır değil.
Oh! Ah! Ali!
<laughs> Ben gidiyorum.
İneyim hadi.
Ne demek? Ne var?
Ali sen bizden birini vurmadan
Kim o bana vuran?
<laughs> Kill alamıyorum evet.
yapamıyorsun ya.
Yani böyle bir rahatsız işte. Çıkay.
Ne?
<laughs> Ne ne dedi o? Mınçıka mı?
Nançaku dedi galiba.
Yanlış öyle dedim.
Çeko demiş olabilir. Gar Gora.
Evet, biraz az komik oldu da izleyenler altına sıçmalıdır. <laughs>
Peki sence burayı kesip koymalı mıyım?
Nereye?
Götünü.
<laughs> Tamam pardon. Orospu.
Hayır.
<laughs> Hayır.
Abi site'daki altmış altı, kırk,
Oh.
Buz yalnız.
kırk dört, otuz dört canı var.
<laughs> Yavuz bir şey soracağım.
Başka arkanı.
Sen deminden beri matematik işlemi mi yapmaya çalışıyorsun? <laughs>
Yani ben adama gidiyorum, kulağıma bir sayılar üfleniyor böyle altmış altı.
Ay.
Evet.
Allah aşkına oyundayken çitlemeyin. Bak kardeşim ben de çekirdek seviyorum ama her şeyin çitlemesi yapılmaz. <laughs> Oh.
on bir vurmuş bakarak.
<laughs> Allah.
Gözleri ateş ediyor. Başta sıfır kilo olan adam var.
Decoy olarak duruyordu.
on beş roundda bir kilo alamamış.
Biz A'ya gittiğimiz zaman adam B'de bekliyor sürekli.
Ha, B'yi tutan adam olabilir evet.
D J Diko. <laughs> Bomban yok mu Metin?
O, o adam seni vuracak.
Tamam.
Aman.
Aman aman.
Oy ya.
Kim mermisi gitmiyor ki oraya kadar.
Sen onu vur.
Oy.
Ali vuruyor. Kardeşlerim. Bir tane ah! Bak buraya Ali çek.
Evet. <laughs>
Ha,
No? What? Ölürsün. Ali ne yapıyorsun?
Terrorists win.